Merhabalar arkadaşlar, Gamze'nin El İşi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle böyle bir motifli oya, oyam var, onu çalışacağız. Yabancı bir kanalda gördüm, benim çok hoşuma gitti. Şimdi sizlere anlatacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle motiflerimiz hazırlayacağız önce, sonra ekleme kısmını göstereceğim. Bu şekilde motiflerimiz dolgulu dolgulu, çok hoş. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde ben bir büyüğünü de yaptım. Büyük küçük olarak da yapılabilen bir motif. Yani şu dolgulu kısımlarını fazla yaptığınızda bir kat daha fazla büyük olabiliyor. Bunlar biraz daha ufak. Bu mor olan biraz daha büyük. Bu şekilde. Şimdi sizlere ilk önce motifinin yapılışını anlatacağım. İpimi alıyorum. Bu şekilde ipimi tığıma sabitliyorum. Burada on beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş zincir çekerek şöyle bir oluşturup sonra en baştaki zincirimi birlikte sabitliyorum. Şöyle bir yuvarlak oluşturuyoruz. Sonra burada sık iğnesi yapıyorum. on tane bu yuvamın içine sık iğneleriyle yukarı doğru çıkıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde burada bir, iki, üç ve dört zincir çekip aynı yere batarak buradan aşağı yine on tane sık iğnesiyle aşağı doğru iniyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sık iğnesi de bu tarafına yapıyorum. Burada bunu sonunda bu şekilde sabitleyip bir zincir çekip bitiriyorum. Burada kesiyorum. Bu şekilde bir halka oluşturduk.
Şöyle orta göbek halkası hazır. Şimdi iplerini temizleyip diğer rengine geçeceğim hemen. Evet, iplerini temizledim. Şimdi diğer bir rengine, şu etrafındaki dolgulu kısma geçebiliriz. Bu şekilde canlı renkler kullandım ben. Daha iyi anlaşılır olması için. Umarım güzelce anlatabilirim. Şimdi bu halkamızı alıyoruz. Şurada üç zincir yapıp bir direk oluşturmuştum burada. Buradan değil, şu bitiş yerinden hemen bu köşeden tığımı buraya sabitliyorum, ipimi. Burada bir, iki ve üç zincir çekiyorum. İpimi bir kere dolayıp yandaki sık iğnesine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Burada buraya şimdi dolgulu kısmına geçeceğiz. İpimi alıyorum. Bu aradan batıyorum. Çekiyorum. İpimi alıp bu aradan batırıp çekiyorum. Alıyorum. Buradan aynı şekilde çekiyorum. Burada altı kere aynı şeyi yapıyorum. altı tane dolgu yapıyorum. beş ve altı, bu şekilde dolgularını yapıp hepsini birlikte burada topluyorum. Şimdi bir kere ipimi doluyorum. Yandaki sık iğnesine geçiş yapıyorum. İpimi çıkarıp önce bir kez, sonra bir kez daha iki ve iki de yukarı çıkıyorum. altı tane yapmıştım. Buraya yedi kere dolgu yapacağım. İpimi alıyorum, çekiyorum, alıp çekiyorum, alıp çekiyorum. Burada fıstık oyası gibi aynı. Buraya da yedi tane dolduracağım. Aradan girip çekiyorum. Böyle bu şekilde yedi tane doldurdum. Hepsini birlikte toplayıp burada topluyorum. İpimi iki kere doluyorum. Yandaki sık iğnesine geçiş yapıp önce bir kez, sonra iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Şimdi buraya aynı şekilde sekiz tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kere dolgu yapıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum bu şekilde.
Yine iki kere doluyorum. Yandaki sık iğnesine geçiş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Buraya da aynı şekilde dokuz tane, dokuz kere çekip fıstık oyasının şeyini oluşturuyorum burada. Evet, dokuz tane çektim. Hepsini birlikte toplayıp burada sabitliyorum. İpimi iki üç kere doluyorum. Buradaki sık iğnesine geçiyorum. Bir kez iki, iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. iki, dört, beş, beşinciyi yapacağım ve altıncı da en baş bu direkt olan yere yapacağım. Bu aralarda bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu olarak sık iğnelerine batarak yukarı çıktım. Şimdi burayı altı yapmıştım. Burayı yedi, burayı sekiz, burayı dokuz ve şimdi on kere dolayacağım. bir, iki, pardon, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kere de doladım. Hepsini birlikte çektim ve sabitledim. İpimi üç kere doluyorum. Bu en baştaki yuvama giriş yapıp şuradaki yuvama giriş yapıyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. En baş yerimize geldik. Şimdi burada on iki kere dolayacağım. Birer birer çıkmıştık. En baştaki yerde iki çıktım. ondu ve burayı on iki kere de dolayacağım. Daha dolgulu gözükmesi için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikide oldum. Hepsini birlikte çekiyorum. Bu şekilde sabitliyorum. iki, dört ve altıda yukarı çıktım. Şimdi ipimi üç kere yine doluyorum. Buraya aynı yuvaya batıyorum. Bir kez, iki, iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Aynı şekilde burayı da on iki kere doluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikide çıkıyorum. Hepsini topluyorum ve sabitliyorum. Şimdi aşağıya doğru aynı yapmış olduğum işlemi yaparak aşağı ineceğim. İpimi iki kere doluyorum. Buradan bir sık iğnesi bırakıp alttaki sık iğnesine geçiş yapıp önce bir kez, sonra iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Burayı on kere dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kere doldurdum. Hepsini birlikte çekiyorum ve sabitliyorum. İpimi iki kere doluyorum. Bir alttaki sık iğnesine geçiş yapıyorum. Bir kez iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Burayı dokuz kere de dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz kere doldurdum. Hepsini birlikte çektim ve toparladım. Bu şekilde. bir, iki ve üç yaptım. üç tane daha var. iki kere doluyorum. Alttaki sık iğnesine geçiş yapıyorum. Bir kez iki, iki ve iki de çıkıyorum. Şimdi burayı da sekiz kere dolduracağım. iki, üç, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ve sekizinciyi de doldurup hepsini birlikte çekip motifimi oluşturmaya devam ediyorum. Bir kere doluyorum. Bir alttakine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki ve iki de çıkıyorum. Burayı yedi tane dolduruyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Hepsini alıp ipimi sabitliyorum. Bir kere alıp en sonuncu yere batıyorum. Bir kez iki ve iki de çıkıyorum. Buraya da aynı şekilde altı tane dolgumu yapıyorum. Bu şekilde altı tane yaptım. Hepsini topladım ve en sonuncu yere batıp, pardon, burada bir, iki ve üç zincir çekip burada sık iğneme sabitleyip burada bitiriyorum. Bu şekilde.
Burada bitti. Motifimi keseyim. Bu şekilde motifim hazır. Şimdi diğer rengimle şu üst kısmındaki yerini yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, üç kere de motifimiz tamamlıyor, tamamlanıyor. üç renkte. Şimdi buradan motifimin şu bitirdiğim yerde buraya ipimi sabitliyorum. Burada bir, iki ve üç zincir çekip şuradaki araya sabitliyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekip araya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip diğer arama sabitliyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekip bir yandaki araya sabitliyorum. Şimdi bunu bu şekilde bütün aralara sabitleyerek şuraya geleceğim. Aynı şekilde oradan. Evet, şimdi ben buraya geldim. Şurası en başı. dört zincirimi çektim. Şuradaki boşluğa geçiş yaptım. Burada bir, iki, üç ve dört zincirimi çekip aynı yere, aynı boşluğa sabitliyorum. Burada ufak bir yuva oluşuyor. Buradan aşağı yine aynı şekilde dört zincir çekip aralara sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Ee, bu yandaki araya sabitliyorum. dört zincir çekip bir yandaki araya sabitliyorum. Bu şekilde burayı tamamlayıp buraya kadar geleceğiz. Evet, son kısma geldim. Burada bir, iki, üç zincir çekip aşağıya buraya sabitliyorum. Bu şekilde motifimin etrafını döndüm. Şimdi sık iğnesiyle bir son kez etrafını dolaşacağız. bir ve iki sık iğnesi çekiyorum. bir, iki ve üç zincir çekip aynı yere batıp bir sık iğnesi çekip diğer yan tarafa geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Burada da aynı şekilde bir ve iki sık iğnesi, bir, iki ve üç zincir, aynı yuvaya bat, bir ve iki sık iğnesi. Her boşluğa aynı şekilde yaparak yukarı çıkacağız. Bir sık iğnesi ve iki, bir, iki ve üç zincir, aynı yuvaya batıyorum.
bir ve iki sık iğnesiyle burayı bitiriyorum. Diğer yuvama geçiş yapıyorum. bir ve iki sık iğnesi, bir, iki, üç zincir, aynı yuvaya bat, bir ve iki sık iğnesi olarak burayı böyle bitirip şu uç tarafa geldiğim zaman yeniden açayım. Hemen bitirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu başa kadar geldim. Şimdi burada aynı şekilde burada oluşan yuvama bir ve iki sık iğnesi yapıyorum. Burada bir, iki, üç ve dört zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. bir ve iki sık iğnesi yapıyorum. Diğer yan tarafa geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde burayı da aşağı doğru ineceğiz. Yuvaları iki sık iğnesi üç zincir olarak bu buradan aşağıya da aynı bu tarafta yapmış olduğum işlemi yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, ben bu sıramı da aynı şekilde aşağıya indim. Burada şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. En son yerimi yapıyorum. bir, on, iki ve üç sık iğnesiyle yapıp burada en sona sabitleyerek burada bir zincir çekip keseceğim. Bu şekilde motifimi bitirdim. Bu şekilde motifimizi hazırlıyoruz. Evet, umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Motifim bu şekilde. Şimdi bu motifin ekleniş kısmını göstereceğim. Ben bu şekilde ekledim. Dilerseniz siz farklı modellerle alt tarafını değiştirerek istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Üst tarafı bayağı uğraştırdığı için ben alt tarafını biraz daha normal, hani kolaylıkta bir modelle buraya eklemek istedim. Şimdi size ekleniş kısmını da göstereyim. Yazmamızı alıp tığımızı sabitliyoruz. Burada ufak bir örümcek çekiyorum. İpimi iki kere dolayıp iki tığ battısı bırakıp üçüncüye batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Burada bir, iki ve üç zincir çekip oluşturduğum yere sabitliyorum. bir, iki ve üç zincir çekip aynı yere sabitliyorum. bir, iki ve üç zincir çekip buraya yuvaya sabitliyorum. Sık iğnesiyle beş tane sık iğnesiyle aşağıya doğru iniyorum. dört, beş ve altıncı da En alttaki yuvaya batıyorum. Bu şekilde araları ben bu şekilde yaptım. Buraya kaç tane koyacağını size kalmış. Bir tane daha aynı şekilde yapayım. Bir örümcek çekiyorum. iki dolayıp iki sıkı tığ battı bırakıp üçüncüye batıyorum. Bir kez iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Bu şekilde bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Yuvama batıyorum. bir, iki ve üç zincir çekip yuvama batıyorum. bir, iki ve üç zincir çekip buradaki oluşan yuvama batıyorum. Ve burada yine bir, iki, üç, dört ve beş sık iğnesi yapıyorum. Buraya hemen bulunduğu yere sabitliyorum. Bu şekilde araları yaptım. Şimdi ben hemen size ekleniş kısmını göstereyim. Bu şekilde ekledim. Direkt orayı göstereyim. Bir örümceğimi çekiyorum aynı şekilde. İpimi tığıma iki kere dolayıp iki tane tığ battısı bırakıp üçüncüye batıyorum. Bir kez iki, iki ve iki de yukarı çıkıyorum. Şimdi motifimizi alıyoruz. Burası düz yüzü, burası da ters yüzü. Motifimizi şöyle ters çeviriyoruz. Hemen şuradaki en alttaki oluşan pıtırcığa tığımızı batırıp çekip buraya sabitliyoruz bu şekilde. Bu şekilde bir kanadını sabitledim. Buraya aşağıya doğru altı sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş ve altı sık iğnesi yapıp en altta sabitliyorum. Aynı şekilde bir örümcek çekiyorum. Burada ipimi iki kere doluyorum. iki tane tığ battısı bırakıp üçüncüye geçiş yapıyorum. Bir kez iki, iki ve iki de çıkıyorum. Şimdi motifimin diğer bir kanadı olan bu taraftaki tığ battısına pıtırcığa batıyorum ve çekip sabitliyorum. Bu şekilde. Ben şuradaki ipimi keseyim. Bu şekilde. Aynı şekilde buradan altı tane sık iğnesi yaparak aşağıya iniş yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı sık iğnesi yapıyorum. Alt tarafta sabitliyorum. Bu şekilde eklenişi. Şimdi bir tane daha örümcek çekeyim.
İpimi iki kere doluyorum. bir, iki bırakıp üçüncü tığ battısına batıyorum. iki, iki, iki de yukarı çıkıyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum. bir, iki ve üç zincir çekip yan tarafa sabitliyorum. bir, iki ve üç zincir çekip buraya sabitliyorum ve burada beş tane sık iğnesi yaparak aşağıya iniyorum. Burada sabitleyip oyamı bitiriyorum. Bu şekilde bir zincir çekip ipimi kestim. Eklenişi de bu şekilde. Bu şekilde ekledim ben. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle Osmanlı motiflerine benzeyen bir motif oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım güzelce anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz Gamze'nin El İşi Dünyası